2 günde böyle bir top noktasına ulaşabilirim.
Bir yavaş yani.
Kokuyorum, böyle titriyorum.
İnandık. Biz inandık, siz de inanın.
İnandık. Combo bir mutluluk yaşarım.
Kim tutar seni?
Evet, buldum.
Çok güzel, çok güzel. Yani akıl ve beyin birleştiğinde olmaması lazım. Yani yok.
Tıtın tıtın.
Ding dong.
İçimde bir star ışığı olduğunu düşünüyorum.
Umurumun içinde değil.
Eğer varsa da kör etti bizi ki göremiyoruz bu star ışığını.
Kendime de çok güveniyorum.
Benim yüzümden. Birinci belli, ikinci kim?